Burada arkadaşlar bir eğri üzerinde eksi iki üç noktasından çizilen teğet, şöyle bir teğetimiz var. Y eksenini sıfıra bir noktasında kesiyormuş. Yani şöyle yapalım. Şurada şöyle bir sıfıra bir noktamız var. Burada arkadaşlar bu noktanın koordinatı eksi ikiye üçtü. Bu durumda şurası iki birim, burası ise yine iki birim olacaktır. Yani eğimimiz iki bölü ikiden bir olacaktır. Sola yatık olduğu için eğimimiz eksi birdir. Bu durumda f türev eksi ikinin değeri eksi bire eşit olacaktır. Ve aynı zamanda f eksi ikinin değeri de üçü sağlamalıdır. Türevini aldığımızda üç x kare artı m gelecek. X yerine eksi iki yazdığımızda arkadaşlar on iki artı m'in değeri eksi bir olmalı. Bu durumda n de, m değerimiz eksi on üç olmalıdır. Götürüp yerine yazıyoruz. Fx değerimiz x küp eksi on üç x artı n olacaktır. X yerine eksi iki yazdığımızda sonuç, sonuç üç gelecektir. Eksi iki yerine yazalım. Eksi sekiz artı yirmi altı artı n eşittir üç olmalıdır. Burası on sekiz artı n eşittir üç olarak düzenlenecektir. Bu durumda n değerimiz eksi on beş olmalıdır diyoruz.